Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizden en güzel, en özel ve en romantik kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim. Ve sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimiz Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldılar. Ve dizi aşkları hayatta da gerçek oldu. Bir süre aşk yaşayan çiftimiz dizi bittikten sonra yollarını ayırdı. Can Yaman İtalya'ya taşındı ve kariyerini orada devam ettirmeye başladı. Demet Özdemir ise Türkiye'de kaldı. Ve şu sıralar Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni bir projede birlikte rol alacakları konuşuluyor ve bu onların hayranlarını çok sevindirdi. Umarız yeniden bir araya gelip yeni projelerde yine hayranlarını sevindirirler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizden muhteşem karelerimizin devamının gelmesini istiyorsanızsa videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler.